Şimdi iyi, ilk üçümüzü direkt 4 yaptık. Birleri atalım. Oldu bak, bu 4 oldu. Hadi be.
Aynen.
Tamam, bu 4 oldu.
Önceki olmadı mı? Oldu.
Olmadı abi. 3 oldu. Bunu verdi 4 ya. 4. Şu 4 o zaman. Haydi oğlum. 2. Abi 3'e yanıyor ya.
Eko ezik muslu atıyorsan yanıyor oğlum.
Biz pusu atacağız oğlum tabii ki.
Ya tamam yanıyor işte oğlum. Ne bekliyorsun yani abi? Pıtır pıtır artı 5 mi olmasını bekliyorsun?
4 olsa bari.
Yok yemiyor kanka. Boş ver uğraşma yani yemiyor. Ben dün değil, dün değil önceki gün 7-8 tane şardım vardı bankada.
Şurada bir tane daha 1 kaçmış. Şunu da deneyelim.
Bir tanesini artı 5 yapabildim. Hepsi yandı.
O neymiş lan öyle?
Hepsi yandı. 3'ten 4'e, 4'ten 5'e.
2 tane 4 mü basabildik sadece?
Yanıyor yanıyor.
Bir tane 4.
2'den sonra yanıyor.
4'ler bir dursun. Şöyle kenara alalım.
Aynen aynen.
Şimdi şu 7'leri bir şöyle yapalım. 5'leri aşağı çekelim.
8 tane daha al.
Aynen onları bir deneyeyim. Estant'a gidip. Aynen bunlar 5, şunlar 4. Kolluk deneyeceğiz. 3.
Haydi 7.
Ama çok kolluğumuz oldu elimizde artı 5. Hadi oğlum bir 7 ver ya.
5.
<laughs> Allah'ım 5 atıyor ya.
Bot al bot.
Bot mu alayım? Say o zaman.
Botun bir tane var.
Say.
2, 1.
Hoş geldin Ati. Say lan.
Saydım ya 2, 1, bas.
Duymadım. 3 verdi kardeşim. Yalçın abi sen sayar mısın?
Sayayım. Sayayım mı?
Bekliyorum abi.
3 deyince.
Tamam.
3.
Direkt 3.
Direkt 3.
Yok abi. 3 attı. 3 dedin 3 attı. O zaman ben de 7 diyorum. 7 atsın. Ve 7 attı.
<laughs> Tamam, kolluk 7'yi aldık bir tane.
Vay.
Neyse üçünden de 7 aldık.
Tamam.
2 tane deneme
Total aldık ya.
Al bir tane.
hakkımız kaldı. Dur ne az aldık? Kafalığımız az gibi. Bir de bot alalım. Bot az. Bir bot bir kafalık deneyeceğim. İyi mi?
Olur.
Bot 3 verdi. Kafalık. Ah kafalık 7.
7.
Güzel.
Lan.
Ya bir tane 8 çıksın da <laughs> gerisi teferruat.
Bak şimdi.
Hı hı.
İlki 6 oldu.
Şimdi nasıl KS atılır iyi izle.
Bak kimisi basıyor 15 tane basıyor bir tane geçmiyor. Kimisi basıyor bir tane iki tane basıyor
Bak şimdi nasıl KS atılır
Tekten 8
geçiyor.
iyi izle.
oluyor evet. OTP mi gördün?
Ha benim
İyi.
KS'yi izle şimdi.
Güzel 3'te 3 artı 6. O zaman şu seri 6 oldu gibi. Evet oldu. Bu geçti 6'ya. Lan yandı ya. Bu da yandı. Aa, geçti güzel.
Seriden bir tane MD getiriyorum. Artı 7 yapıyorum.
Verdin 6 süper. Daha bir tane yaktık ha 6'ya. Güzel. Bir tane sadece fire verdik. Hadi bakalım inşallah şuradan en az 3 tane 7. Evet kutucuk söyleyecek var mı 7'ye? Gençler.
Ben kutucuğumu tekrar söylüyorum. Kötü kağıtta bastığını görmedim. 6.
Sayabilirsin abi.
Tamam.
Ha ben 7 MD'mi aldım. Ben 7.
7 deyince. 7.
Tamam. Güzel. 1'de 1.
Haha.
Çatı kafasına basıyoruz. Evet.
Ben artı 7'leri söyleyeceğim kanka. Artı 6'lar boş beleş uğraşamam.
O zaman ben direkt basıyorum. Lan.
2 geldi içimden. Bir dene bakayım 2.
Deneyelim.
Kafalık dene ama.
Kafalık mı? Oğlum son kafalık lan. Neyse deniyorum. Say.
3 2 1. Hazır. Bas.
Geçti. Güzel.
İtaat
3'te 2 mi?
Güzel.
et, rahat et be kardeşim.
İki tane 8 oldu. Şey 7 oldu. Allah söyletti ha.
3'te 2 değil mi şu anda?
Relog atacak mısın? Relog atacak mısın? Devam mı?
Bir dakika. Devam devam şu an. Daha 6'ları basıyorum 7'ye. Bu olmadı. 3 tane artı 6 kolluk var şu an. Nerede bassak? İşte 9'da basalım.
Tamam bak şu ortadaki şey var ya. O bak
Ortada bas bence.
O.
ortadaki kolluğu bundan bir sonraki o kolluğu kardeşim 3.
Şu mu?
sırada basıyorsun.
Tamam. Say o zaman.
Hazır bas.
Yandı kanka.
Olur o kadar.
Hadi son artı 6. 3 tane lazım dedik. Üçüncüyü de geçirelim. Evet Yalçın abi.
Ortaya. 5.
Say o zaman.
Koşarken belli olmaz.
Sayıyorum. 7 deyince 7.
7 diyor 7.
Abi yandı.
Bak Musa 7. slot diyor.
Şimdi abi kaç tane 7 oldu? 3, 6 tane artı 7'miz var. Şimdi ya sen sarartmaya başla.
Yapıştır o zaman.
Verdin 8. Olmadı be.
Benim B'de de araya gitti lan.
<laughs>
Dur bir tane daha alıp geleyim.
Evet, kutucuk söylemek isteyen var mı? Herhangi bir iteme. İkinci slota koyuyorum. Preview'siz 2 tane tak tak. Arda arda.
Oğlum 4'e yanıyor item alır lan.
Atıyorum. Attım.
Oğlum anvil'i bozdular lan herhalde.
Bu gitti. Kardeşim bir tane de kafalık atıyorum hemen.
Oğlum CZ'de
Aha geçti lan kafalık. Helal lan sana İsa. <laughs> Adamsın lan.
Hayırlı olsun canım benim.
<laughs> Hadi öpüyorum kanka.
Hayırlı olsun.
Bay bay. Ulan İsa adamsın bak, adam telefondan yarışmamıza katıldı.
Servetçim hayırlı uğurlu olsun canım benim.
İlk 8'imizi aldık. Yanlışlıkla bunu 9'a atmadım mı?
Kaç tane kaldı?
Kafalığı aldık şimdi.
Kaç?
He?
Kanka gene kafalık gönder. Yakalım sonra ikisini de deneyecek misiniz? Sonra mı deneyeceksiniz?
Deniyorum o zaman 8'e. Yok, deneyeceğiz şimdi ya.
Önce kafalıktan başla.
Çıt. Kafalıktan başladım, yandı. Bir de Kadom 2 demişti o. 2'de deneyeceğim bir tane de. Kado say lan. Kado say.
Lan o kafalı şey yapardık lan, MP basardık neyse.
Kado say. Bas de, bas de, bas de. Allah cezanı vermesin Kado.
Oğlum Musa 7 deyip duruyor. Şuradan bir tane 7 at ya.
Tamam hadi sonuncuyu da 7'de koyalım. Hadi Musa sen say sonuncuyu da.
Bak ama Musa'yı söyle çok fazla şey yapıyor.
Bas dediğin anda basacağım.
Spam yapıyor. Banlarım bak.
Kanka yandı ya.
<laughs> Vallahi.
Oğlum adam moderatör. Neyse bir tane iyi bari, 8 aldık ya. Magic Power var mı bankanda?
İyi.
Hayırlı olsun.
Yok.